Merhaba. Edi ile Büdü bu. Bunları ben boyadım. Bugünlerde taş boyuyorum. Daha önceki yıllarda da boyamıştım. Ama şimdi biraz daha fazla boyuyorum. Şimdi bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz şu. Kendini beğendirmek için her tür çabayı gösterip ondan sonra da uzaklaşıp kaçan canlıya erkek adı veriliyor. <laughs> Evet. <clears throat> Kızacak erkek arkadaşlar bana, biliyorum. Fakat yani gerçekleri söylemek durumundayım her zaman olduğu gibi. Evet, erkek önce kendini size beğendirmek için acayip bir çaba sarf eder. İnanılmaz bir takım girişimlerde bulunur, sizin gözünüzü boyar, vücudunla ilgili fotoğraflar gönderir ve siz onu beğendiğiniz ve tercih ettiğiniz zaman ve bunu belli de ederseniz eğer hızla kaçar. Vur kaç yapmaya çalışır, yapamıyorsa kaçar. Tabii sevgi ve aşk dışındaki faktörlerden söz ediyorum. Bunu özellikle bu gece belirtmek istedim. Bu canlı, yani bu canlı türü, erkek denilen bu canlı türü çok kendini beğendirmek için acayip derecede uğraşır ve ondan sonra da kaçar. Bu o canlının özelliği. Yani bu erkek denilen arkadaşımızın özelliği, bu cinsin özelliği bu. Biraz komik komik anlatıyorum. Çok ciddi ciddi anlatmıyorum bazı şeyleri. Bunu biliyorsunuz. Uzun zamandır da yapmıyordum canlı yayında yapmıyorum. Kamerayla da konuşmamıştım. O yüzden bunu size bir anlatayım dedim. Görüşürüz. Sevgiyle kalın.